Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizinle birlikte bugün hileli Brawl Stars çekeceğiz. Sonra gerçeğine geçeriz. Merak ediyorum şu hilelere bakayım. Abone olun arkadaşlar, bir sefer kutu açılımı yapacağız. Kutu açılımını yaptıktan sonra şey yapacağız işte. Kutuları mutuları açacağız. Ne gelecek bakalım. Kutu açılımını videolarını istiyorsanız hep çekerim ben. Nus Bro her şeyi çekerim. Ne istiyorsanız onlar var, hileli mileli. Yorumlara yazın arkadaşlar bakın. Yorumlara yazın bakın. 77 karakterim var arkadaşlar. Açmadığım bu kadar. Bunları bugün Clanky'yi çıkartmak istiyorum. Clanky'yi çıkartırsak iyidir arkadaşlar. İlk başta şunlardan bir başlayalım. Omega kutu açalım mı arkadaşlar? Videomuzu izleyelim, Omega kutu açalım. Video devam deme arkadaşlar. Bakıyoruz. Tam maç çıkmış. Video izliyoruz.
With each other in kind of taking apart that book, some of those questions that we had.
Find My Kids, çocuğunuz telefona yanıt vermediğinde hemen indir.
Basıyorum arkadaşlar. Basayım mı? Ama arkadaşlar abone olun. Abone olmazsanız bir daha çekmem. Silerim videoyu. Silerim. Abone olmayanı sileceğim. Açıyorum. Açıyorum ama. Arkadaşlar abone olun, abone. Abone olun bak. Altta. Anladınız mı? Abone tuşu altta. Kırmızı şeye basın arkadaşlar. Rengi değişti ama siyah oldu. Basın arkadaşlar. Basın ona. Basın. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Basıyorum. Bastım. 10 yazdı. Karakter veriyor mu acaba? Bir şey vermedi arkadaşlar. Şuradan elmas çekelim. Ya, hayır. 6 ya. Arkadaşlar bunun kupası değişti. Güncelleme geldiği için bu oyuna. Açıyoruz işte. Şuradan bir ilerletelim şunları. Bu Lopez'i etkinleştirdim arkadaşlar ben. Bir tur Frank'imizi yükseltsek mi? Yükseltme yokmuş. Oyuna geçiyoruz. Çoğu kişi bu oyunu bilmiyor. Brawl Stars yazın. O çıkıyor karşınıza arkadaşlar.
İşte bu oyun biraz zor ama aklımda tutuyorum ben bazılarını. Hilem var bunun. Bunun hilesi var benim. İşte biz böyle gidelim. Şey yapalım. Ne yapalım arkadaşlar? Heh, buldum. Elmas çeksek diyorum, olmaz. Buradan bir şunu çekelim. 33 oldu. Quizimiz var mı, quiz görev? Şuradan bir 20 elmas çekmek istemiyorum. Şey yapalım. Şunu oynayalım. Şey yaptım. Sizi bayağı bir oyalayayım arkadaşlar. Yeşil mi yapayım ben ya? Kötü oldu. Kırmızı yapayım. İnşallah verir bu sefer arkadaşlar. Çok ihtiyacım var mega kutu açmaya. Hadi. Hadi. Ya bu ne ya? Siyah yapacağım bak. Siyah yaptım bakın arkadaşlar. Red oldu ya. Bilet bitti. İnşallah kırmızı çıkar. Kırmızı çıktı. İyi. İyi. 49 oldu. Arkadaşlar hazır mısınız bakın. Like olun, yorum yazmayı unutmayın. Ne oynamamı. Abone de olun arkadaşlar. Basıyorum, basıyorum, bastım. Hadi. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Elmas boşa gitti. Olsun. Kaybetmek yok. 34 mü? Son bir tane abi. Bakalım. 0 0. Arkadaşlar. Şunu. Şuradan şunu çok beğendim. Destansı. Şunu da alabilirim.
Yeah, you go first.
Süresi varmış. Reklam.
Hey, how did you do?
Arkadaşlar şey yapalım. Şunu izleyelim. Bir mega kutu daha açalım. Bir dahaki videomda bu oyunda elmasları biriktireyim arkadaşlar. Şey yapayım. Neydi onun ismi? Mega kutuları açalım sırayla. Brawl Pass'imizi de yapayım ben, biriktireyim. Bu oyunu yüklemek istiyorsanız da yükleyebilirsiniz. 40 milyon kişi yüklemiş. Basıyorum arkadaşlar bakın. İnşallah o kupadan çıkmaz arkadaşlar. Basıyorum ama abone olun arkadaşlar. Abone. Anladınız mı? Abone. Bastım. Gözümü kapattım. 6 yazdı. Arkadaşlar kupa vermez inşallah. Gözümü kapattım. Kupa mı verdi arkadaşlar?
Ne bu kupa ama ya? Hep kupa mı çıkacak?
Oh, does someone here unfollow me? I'm so overpowered.
Brawl Pass'imizi etkinleştirdik arkadaşlar. Bir de onu göstereyim. Bir ara Brawl Pass çıktıydı ya.
So overpowered.
Onun işte.
I'm only here for the trophies.
Şunun Brawl Pass'ini yapamadım arkadaşlar. Ama alacağım. Şu Emz'in 9 seviye.
Oh, does someone here unfollow me?
Seçiyorum ben bunu arkadaşlar. Dur. Kalkan çekebilir miyim? Şu seç diyelim. Bir tur oynayalım arkadaşlar, bakalım nasılmış. Canı iyi. Oraya bak. Oraya bomba geldi değil mi? Şuraya bir yere. Şuraya bastım. Ondan sonra şuraya. Şuraya. İyi. İyi. Can gitmedi. Bak. Bismillah. Allah. Olmadı ya. Öyle çapraz gideceğim bak. Hep öyle yapıyor. Brawl Pass'imizin yoluna çok az kaldı arkadaşlar. Şunu ve şunu almaya çok az kaldı. En çok burada hangisini seviyorsunuz? Ben şunu seviyorum arkadaşlar.
They say she's too wrapped up in herself.
Kral.
Hashtag haters.
Son açmadığım karakter, kaç karakterim varmış bakalım arkadaşlar. Şu kupa yolundan açılıyor. 10.000 kupa yolunu açarsınız diyor. Miko'yu açtım sanıyordum ben. Çıkmış mı? Diğer hesapta çıktı herhalde. Artık şeyleri sevmiyorsunuz arkadaşlar herhalde. Brawl Stars videolarımı beğenmiyorsunuz. Yorum da yazmıyorsunuz. Küstüm artık. Videoyu da çekemiyorum sizin yüzünüzden. Sinirim size çok bozuldu arkadaşlar. Bakın o kadar izliyorsunuz videoyu. Boşuna mı izliyoruz biz? Yapıyoruz bu videoları. He? Boşuna mı yapıyoruz? Tamam, ben de sizin videolarınızı izlemeyeyim o zaman arkadaşlar. Hoşunuza gider mi? Laf edersiniz o kadar bir de. Şey yapalım. Ama şurada gelip duruyor. Şu elmas çektiydim ya ve gerçek hesapta benim Brawl Stars'ta. Elmas çektiydim, mesaj gelip duruyor. Bir de Brawl Pass aldım onu. Borç aldım onu arkadaştan. Onu atıyor. Şunu 0 0. Epic karakterler 0. Destansı yapmış mıyız biz? İyi. Sandy'nin kostümü çok iyi. Sandy'nin kostümünü almak istiyorum. Bir de bunu deniyoruz. Açılması lazım. Şunu yapalım. Siyah yaptım.
Yeşil çıkmıyor. Yeşil istesek çıkmıyor. Reklam.
Okula dönüşün adresi D&R. 250 lira ve üzeri alışverişe tüm okul çantalarında net %35 indirim. Birbirinden renkli.
Arkadaşlar bakalım ben ne yapayım biliyorsunuz mu?
I'm so
Ya, yanlışlıkla videoyu bitireyim ama abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorum yazın. Arkadaşlar şey yapalım. Şuradan kulüplere bakalım. Hayır o değil. Karakter olarak karakter bakımından bakamıyoruz mu? 23. Karakter bakımı. Kulüplerden kim çok? Şuna katılabilir miyiz? Kulübe katıldım arkadaşlar. Bakalım 11. sıradayım. Şuraya çıkarsam iyidir arkadaşlar. Oraya çıkarsam iyidir. Tamam mı? Yarın bir ara şuraya çıkalım arkadaşlar. Birinci sıranın ikinci sıraya geçelim. Şu adamın profiline bakalım. 58 mi? Benim ondan çok karakterim var. Şu birinci sıradaki adama bakayım.
cold. Oh, cold.
72.
I'm still freezing over here.
Bebek bunlar arkadaşlar. Karakter bakımından çokum ama kupa yolundan azım. Kupa yolundan nasıl geçeceksem bilmiyorum. Ama kulübe katıldım. Kulüp güzel. Neyse ben çıkıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Yorum yazın. Like atın. Hoşçakalın.